Hemşehrilerimizin sağlığıyla da yakından ilgileniyoruz tabii. Sağlıklı Meram başlığı adı altında sağlıkla ilgili yaptığımız işleri söylemek istiyorum. Meram Meram olduğundan bu yana ikinci kez bu kadar büyük bir sağlık hizmetine kavuşmuş olacak İnşallah. Bunda da büyük emeğimiz var. Yaklaşık yirmi milyon T L tutarındaki bu arsayı biz tahsis ettik. Ee, Konya'nın en büyük e, ağız diş hastanesi buraya gelmiş olacak. Yaklaşık yetmiş beş ünitlik e, bir hastane burası. E, tahminimce altı yüze yakın sağlık çalışanının da hizmet verdiği ve bölgesine de çok ciddi değer katacak. İnşallah e, Meramlılar olarak e, büyük bir sağlık hizmetine kavuşmuş olacağız. Bununla da ilgili hakikaten çok, ben de çok e, mutluyum. Yine e, sağlık A S M'lerimiz var, aile sağlığı merkezlerimiz. Bunlardan bir tanesini geçen e, sene temelini atmıştık. Evet, binanın inşaatı devam ediyor. E, tamamlanmak üzere. E, Aymanas Kooperatifimizin olduğu bölgede, Aymanas Mahallesi'nde arsasını verdiğimiz, projesini bit-, e, yaptığımız ve ihalesini de Sağlık İl Müdürlüğü'nün yaptığı bir tesis. Biz arsayı veriyoruz, projeyi veriyoruz. Bir hayırseverimiz e, oranın maliyetini yüklenerek e, o hayırseveri de buluyoruz işin açıkçası. E, bir araya getiriyoruz. Bölgenin sağlıkla ilgili ihtiyaçlarını hızlıca çözmüş oluyoruz. Kozağaç da bunlardan bir tanesi. Gördüğünüz proje şu anda başladı. İnşallah birkaç ay sonra tamamlanmış olacak. Meram'ın yetmişinci yeni taze mahallesi, Dedemli Mahallesi de şu anda yavaş yavaş taşınmalar başladı. Biz arsasını ve projesini verdik. Ee, buradaki taşınma sürecinin sonuna kadar o A S M'de yapılmış olacak. Dedemli Mahallesi e, eksiksiz, noksansız bir şekilde işte sağlık merkeziyle beraber inşallah kışa doğru yeni mahallemiz e, hayat bulmuş olacak diyelim.